Başına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Aman da aman uyandınız da.
Güllere mi boyandınız?
Güllere mi boyandı?
Güllere mi boyandınız yahu? Maşallahınız var. Şuradan böyle altınların da şöyle aşağı doğru. <laughs> Maşallahı var. Bakayım maşallahı var. Darısı başınıza.
İnşallah aslanım.
Aman darısı bizi arayıp gelen seyircilerimizin başına diyelim ve iletişim adreslerimizi verelim. www.kanald.com.tr WhatsApp hattımız 0539 570 37 07 nolu hattan bize ulaşın. Bravo.
Bravo.
Tam o esi aldınız. Şöyle yani tırık tak. Tamam, olay bu yani.
Bence de.
Değil mi? İyi miyiz?
İyiyiz aslanım.
Çok iyi.
Ay, finale sadece bir gün kaldı hanımlar.
Evet, evet.
Çok heyecanlıyız şu an.
O yüzden hemen yemek yapalım. Güzel yemekler yapın. Bizden altını alın. Yarın 10 altın bilezik bakalım kimin olacak hanımlar. Hazır mısınız?
Evet.
Hazırız.
Buyurun eller örtüde. Acayip güzel bir şey yapacaksınız. Malzeme listesini
Ne acaba?
Belli.
gördünüz. Hazır mısınız?
Hazırız.
Karpuz pasta yapıyoruz.
Oo.
Bugüne kadar hiç karpuz pasta yapmadım. Nasıl bir şey çıkacak bilmiyorum ama en lezzetlisi benden çıkacak.
Eminim ki kimse yapmadı ve kimse yemedi ama en güzeli benim elimden çıkacak.
10 numara 5 yıldız. Lezzeti de öyle. Evet, yazıyorsunuz, not alıyorsunuz. Malzeme listem geliyor. 1 demet ıspanak, 2 su bardağı un, 3 adet yumurta, 1 su bardağı şeker, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 paket kabartma tozu, 2 paket vanilya. Kreması için 2 su bardağı süt, 4 yemek kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı nişasta, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 paket vanilya. Ay bunları neyin içine koysan çok güzel olmaz mı?
Kesinlikle.
Vanilyası, kreması, üzeri için bir kase damla çikolata, 2 su bardağı çilek reçeli, 2 yemek kaşığı nişasta, 4 yemek kaşığı şeker, yarım su bardağı su. Basit değerli izleyenler. Siz de bugün yapabilirsiniz, böyle 5 çayına yetişir bence bu. Çok da güzel olur. Hazırsanız şöyle bir vedalaşın isterim.
Süreniz 30 dakika.
Ne?
30 da yetmez. 35 dakika.
25.
O da yetmez. 40 dakika. Ay o da yetmez.
45.
45 dakika verdim gitti. Hadi bakalım kolay gelsin hanımlar. Eller yıkanacak unutmuyorsunuz ama ne zaman sayıyoruz? 5, 4, 3, 2, 1.
5,
Buyurun kolay gelsin.